Bence bu mecliste okunan Bergama Belediyesi'nin faaliyet raporu kuzeydeki 6 ilçenin en boş, en zayıf faaliyet raporu. Açık ve net söylüyorum. Baktığınız zaman vergi borcunun ödenmesinden bahsediyor. Vergi borcu belediye biliyorsunuz kurumsal bir kimliğe sahip. Kimin yönettiğinin önemi yok ve dönem geldiğinde herkes kim belediye başkanı olursa olsun dönemin vergi borcunu ödeyecek. Bunun bir marahmış, bir çok büyük bir iş başarılmış gibi bir havaya büründürülmesi çok yanlış. İşçi maaşlarını ödeyebildiklerinden bahsedip bunu başarı görüyorlar. Buna ben gülüyorum işin açıkçası. Şimdi burada elimde Sayın Tanju Çelik'in seçim beyannamesi var. 2024 yılı yerel seçimlerinde yayınladığı ve kendisinin de bildiği gibi siyasetçilerin belediye başkanı seçim beyannamesi siyasi namustur. Siyasi sözdür. Ben gelmeden önce uzun uzun okudum, baktım. Bu geçen bir yıl içinde burada beyan edilen, seçim beyannamesinde beyan edilen, yapılacağı taahhüt edilen, vaat edilen ve söz verilen en ufak, içindeki en ufak projeden dahi bahsedilmemiş. Bu faaliyet raporunda hiçbir şey yapılmamış. Yapılmadı. Yani Bergama Belediye Başkanı Tanju Çelik ne yaptı? Sosyal medyasına bakalım. Bir yıllık sosyal medyasına bakalım. Değişik defalar Ankara'ya ve İstanbul'a gitti. Niçin gitti? CHP Genel Merkezi'ne gitti. Mansur Yavaş'ın yanına gitti destek için. Destek vermek için. Şu anda bir örgüt soruşturması, terör örgütü soruşturması geçiren ve rüşvet ve yolsuzluk nedeniyle tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu da destek için gitti. Sosyal medyalarında bunu paylaştı. Neyle gitti arkadaşlar? Bergama Belediyesi'nin resmi araçlarıyla gitti. Yanındaki ekibiyle birlikte. Buradaki mazot paralarını kim ödedi arkadaşlar? Soruyorum Sayın Belediye Başkanı'na. Bir daha bir şey sorayım. Kendisi çıktı pazar yerinde broşür dağıttı. CHP'nin broşürü, genel merkezinin broşürünü. Dedi ki asgari ücret için. 30'un altında yokuz dedi. Bunu kendisi dağıttı. Broşürleri. Bunu sosyal medyasında yaptı. Şunu da soruyorum. Oradaki basılan broşürlerin parasını kim verdi arkadaşlar? Sayın Tanju Çelik'e soruyorum. Sayın İsmail Durmaz'a da soruyorum. Ben merak ettiğim için soruyorum. Bir şey iddia etmiyorum. Bunları belediye bastırıp da mı dağıttılar CHP'nin broşürleri, yoksa CHP ilçe teşkilatı kendisi mi bastırdı? Bunların biz eğer varsa ellerinde kim bastırdıysa bunun faturası vardır. Yayınlarlarsa, kamuoyuyla paylaşırlarsa bizim de merakımızı giderirler. Onu söylemek istiyorum. Tanju Çelik'in biz bir yıl içerisinde Bergama için şunu yaptık, şunun temelini attık, İzmir'e gittik, Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştük, şunun sözünü aldık, Bergama'ya bunu yapacağız dediğini hiç duydunuz mu, gördünüz mü? Ben göremedim. Varsa beni bilgilendirirse ben kendisinden de özür dilerim. Veya Ankara'ya defaten gitti. CHP Genel Merkezi'ne belediyemizin araçlarıyla, yanındaki ekipleriyle. Ankara'ya gittiğinde Bergama için şunun sözünü aldık, şunu Bergama'ya yapacağız dedi mi? Ben duymadım arkadaşlar. Siz duydunuz mu bilmiyorum. Mansur Bey'in bir sözü vardı işte, Sayın Tanju Çelik kazanırsa biz arkasındayız diyordu. Biz bu desteği de Mansur Bey'den bekliyoruz ha. Bir yıl geçti Sayın Mansur Başkan. Bergama'ya verdiğiniz söz, vereceğiniz destek neydi onu da bilmiyoruz da bir en azından ufak tefek bir şeyler yapın da Mansur da sözünü tuttu desinler. Biz de en azından teşekkür edelim burada. Yani işin açıkçası geçen bir yılda vizyon ve misyondan tamamen uzak bir belediye. İş bilmezlik. Ben her zaman söylüyorum, Bergama Belediyesi'nde işin sahibi yok arkadaşlar. Kimin ne yaptığı belirsiz, neyi yapacağı belirsiz. Herkes arasında bir karmaşa bir şey. Şu anda tutturdular işte genel siyasete gölge yapıp kendilerine Bergama'daki hizmetsizlik dönemini, beceriksizlik dönemini Kamuoyundan ve yerel hemşerilerimizden saklamaya çalışıyorlar. Burada teşekkür edecek birkaç bir şey de var. Hasan Başkanım teşekkür etti. Çöp <coughs> toplama ihalesini yarıdan az ücrete düşürdük. Eğer aynı şartlarda yaptıysa, yani aynı sürede başkanımın da bahsettiği gibi aynı rutta günde alınacağı şey bir dönem öncekiyle aynıysa biz teşekkür ederiz. Ama aynı zamanda aynı ama diğer tarafta şeyse bunun da gereğini yapmasını bekliyoruz. Yani varsa bir şey, usulsüzlük, bir haksızlık, bir zarar, bunun da gereğini yapması lazım. Ben şahsıma da Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı olarak söylüyorum bunu. Kendisinin Bergama'nın bir kuruşunda sorumluluğu vardır. Bu belediye başkanı demek şehrin emin kişisi demektir. Güvenilir kişisi demektir. Her şeyin hesap verilebilir ve hesap soran, önceki ve sonrakilerden hesap soracak şekilde kendisinin hareket etmesi gerekiyor. Biz kendisinden bunları bekliyoruz. Ama dediğim gibi daha önceki hizmetleri veya devletimizin yaptığı hizmetleri kendisi yapmış gibi lanse etmesi de biraz komik işin açıkçası. Bu çok basit, çok basit bir kasaba siyasetçiliğine girer. Bergama o kadar basit bir yer değil. Bergamalılar o kadar basit insanlar değil. Kendisini de bu düşünce ve hareket tarzından bir an önce dönmeye davet ediyorum. Çünkü Bergama biliyorsunuz medeniyetlerin beşiği. İnsanlar da o kadar kültürel ve şey seviye, siyasi düşünce seviyesi yüksek insanlar. Herkes her şeyi görüyor. Etrafındaki 3-5 kişinin lafına bakıp da lütfen Bergamalı ve bizi salak yerine koymasın. Her konuşmasında, her yaptığı faaliyette sonradan taktığı çakma CHP rozetini hala çıkaramamış olacak ki hala genel siyaset yapıyor. Kendisi Bergama Belediye Başkanı olduğunu ve Bergama Belediye Başkanı bir belediye başkanının tarafsız olması gerektiğini unutuyor veya başka yerlere mi göz kırpıyor bilemiyorum. Ama her faaliyette siyasi bir mesaj vermesi beni bir siyasi ilçe başkanı olarak değil bir Bergamalı olarak rahatsız ediyor. Kendisi, ben rahatsız oluyorum. Çoğu insan ve partilisi de rahatsız oluyor. Bunu da kendisine dostane bir uyarı olarak bildiriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.